Herkese merhabalar. Kısa bakımları özlediğinizi biliyorum. Bugünkü konumuz dikkat. Seni zamanında terk eden kişi terk ettiğine pişman mı? Haydi bakalım. 3 tane sayımız var. 1, 2, 3. Dilediğin bir sayıyı aklından geçiriyorsun. Başlıyoruz. Biri seçenler. Zamanında seni terk eden kişi pişman mı? Hem de çok pişman. Agresif ya da sinirli, stresli birisi olabilir ya da aranızda büyük bir problem çıkarak belki ayrılmış olabilirsiniz. Çok pişman. Senden ayrılınca daha iyi olacağını düşünmüş olabilir ama hayal kırıklığına uğramış. Evet, pişmanlık var. Ve son hali dediğim zaman biraz rahatsız ya da hasta ya da aklına geldikçe sen mesela pişman oluyor. Belki vicdan azabını çekiyor. Birler bitti. İki, zamanında seni terk eden kişi ya da senden ayrılan kişi pişman mı dediğimiz zaman zorla ayrılmak zorunda kalmışsınız. Sanki güç birliği olarak herkes size karşı çıkar ya mesela böyle ya da onun bunun lafıyla belki böyle oldu. Evet, pişmanlık var. Hem de çok pişman. Keşke dinlemeseydim, keşke yapmasaydım. Keşkelerle yaşıyor. Aklından çıkmamışsın ama sanki zamanında seni kim ya da ne için terk ettiyse senden kopartılmış. Sanki kişiyi ayakta uyutmuşlar. Son hali dediğim zaman işte kandırılmaya açık olan birisi var burada. Son hali ya kandırılmış ya hala daldan dala konan ya da çiçekten çiçeğe uçan birisi olabilir burada. Sonuçta pişmanlık var mı? Var ama pişmanlığını dile getirmek istemeyen ya da mutluymuş gibi profil gösteriyor. İkiler bitti, sıra üçlerde. Zamanında seni terk eden kişi evet. Şimdiki gün pişman mı? Evet. Sanki burada biz hiçbir zaman ayrılmayacağız ya da beni hiçbir zaman terk etmeyecek diyen düşünen birileri var şu an şu 3 numarayı seçen. Ben hiçbir zaman terk edilmeyeceğim dediğin zaman sanki bir sürpriz yaşanmış. Evet, pişman. Pişman mı dediğim zaman ben pişman olduğunu pek görmüyorum. Sanki özgürlüğe kavuşmuş ya da özgürlüğü seven ya da yalnızlığı seven, istediği yerde istediği kadar kalıp ondan sonra sessiz sedasız özgürleşen ya da uzaklaşan birileri var. Seni terk eden kişi böyle. Pişmanlık var mı dersen ben çok pişman olduğunda diye dile getirmem. Ama sen şoktasın hala.